Yaşadım. Evet, yaşadım seni senelerce. Uzaktan uzağa. Her anım, her dakikam, her saniyem. Seninle dolarcasına yaşadım. Tüm çocukluğum, yaşanan her şey. Her şey seninle güzeldi. Bir sinir, ufacıcık bir öfke. Bu hale getirebilir miydi bizi? Biz diyorum çünkü bizdik, biz olabilmiştik. Aniden bir rüzgar esti. Sen ayrı yerde, ben apayrı bir yerdeyim artık. Öyle bir yerdeyim ki sen istesen de dönemem artık sana. İstesem de sana dokunamam artık ben. Bıraktığın gibi değilim. O çok sevdiğin saçlarımı binlerce kez kestirdim. Gözlerime kaç kişi baktı. Ellerimi senden sonra kimler tuttu bilmiyorum. Ama, ama kimse senin gibi olmadı. Olamadı. Kimse seni bana unutturamadı. Geri dönemem artık ben. Tanıdığın o küçücük yüreğiyle seven biri değilim artık. Ellerim kirlendi. Gözlerimin ışıltısı söndü. Neşem, huzurum, şefkatim, merhametim, hatta, hatta gururum bile kalmadı. Sendin hayat ışığım, söndüren de sendin. Seni ne çok sevdiğimi bilseydin, bırakır mıydın ellerimi? Ne çok sevdiğimi bilseydin, ağlamama, kahrolmama engel olur muydun? Şimdi sen başka yerdesin, ben de başka yerde. Senin olduğun yerlerde de serçeler var mı? Her sabah ötüyorlar mı? Ya kelebekler, onlar uçuşuyorlar mı? Kediler, köpekler peki? Onlar da bizim gibi kavga ediyorlar mı? Onları da görünce sen de benim gibi hatırlıyor musun kavga edişlerimizi? Peki ya sonra? Neşeyle kalkabiliyor musun her şeye inat, ayağa? Ben sensiz nefes alıyorum. Ama gel de o içimdeki, o kocaman olan, gün geçtikçe çığ gibi olan sevdama sor. Yaşayabiliyor mu sensiz?
Sensizlik artık çığlıklara dönüştü. Taştı, doldu yüreğim. Herkes sağır oldu çığlıklarımla. Ama bir tek sen duymadın. Bir tek sen duymadın. Sensizlik o kadar ağırdı ki herkesi sen sandım, başkasına sarıldım. Yaşadığımız her şeyi ona anlattım. Senin gibi olmadı, olamadı. Kimse senin gibi bakmadı gözlerime. Tutamadı ellerimi. Okşamadı o sevdiğin saçlarımı. Artık ellerimi binlerce kez yıkasam da temiz olmayacak biliyorum. Sana dönsem de iğreneceksin benden belki de. Gözlerime bile bakmak istemeyeceksin. Ama bilmeni istediğim bir tek şey var. Kimse, hiç kimse sen değildi. Sen kimse değildin. Şimdi soruyorum sana. Beni kaybettiğine, beni ellere verip de kirlettiğine değdi mi?